Ne diyeceğimi bilmiyorum. <laughs> Yani bir Ekim olacak. Oldu bu videoyu izlerken. Hiç editlenmeyecek bir video izliyorsunuz şu an. Direkt başlattım ve o şekilde izliyorsunuz. Ve YouTube'da çektiğim bütün videolar aslında böyleydi. Başlattım. Editlediklerim tabii ki hepsi. <laughs> Ama başlattığım an bütün duygularım, samimiyetim, sevdiklerim, sevmediklerim, düşüncelerim, fikirlerim, yaşadığım bütün zorluklar ve güzel şeyler, hayallerim sizin önünüzdeydi. Sizin önünüzde bazıları gerçekleşti, bazıları gerçekleşmedi. Gerçekleşmediği için <laughs> çok güzel videolar çektim ve sizinle paylaştım. Ve bu bir Ekim'le iki bin on dokuz bir Ekim'le başladığım yolculuğun ikinci yılı. Yani ikinci yıl oldu. Bitti. Ve biten bu iki yılda şunu fark ettim. Özellikle bundan önce attığım bir videoyla kitap ve videosu atmıştım ve oradaki e, doktor profesör, profesör doktor <laughs> Hava e, Balkan e, yazarın adı unuttum. Yani şu an aklımda değil. Onun için ona çok teşekkür ederim. Yani ona ulaşmak bile benim için çok değerli bir şeydi ve bunu sadece sizin sayenizde yaptım. Yani YouTube'un gücünü o videoyla e, daha iyi anlayabildim. Ondan öncekilerle zaten çok iyi anlıyordum fakat bana tekrar YouTube dedi ki Yetkin, <laughs> sen öyle bir gücü elinde tutuyorsun ki, gerçekten öyle bir gücü elinde tutuyorum ki. Çünkü bir şeye, bir şey kazanmak için yapmadığınızda asıl zaten sizi yücelten şey budur. Yani e, ben YouTube'da popüler olmak istemiyorum, fenomen olmak istemiyorum veya saçma sapan işlere yönelmek istemiyorum. Tamamıyla samimiyetimle karşınızdayım. Neden mimarlık videosu çekiyorum? Asıl bu soruya odaklanmak ister miyim bilmiyorum. Bu hakkında bir video çekeceğim. Belki bundan sonraki videoda bu olur. Ama yani o da hayatımdaki odak noktası neyse, o ne hakkında araştırmalar yapıyorsam, ne hakkında çalışıyorsam bunu tamamıyla sizinle paylaşmak istedim. Beni bazı insanlar mimarlık dolayısıyla tanıyor. Yani öyle takip ediyor. Bazıları kitaplarla, bazıları Harry Potter'la, bazıları e, yani neyle, vloglarımla, bazı eğlencemle, bazıları arkadaşlarım. Ve bu topluluğu sevmemin bir sebebi de siz arkadaştan daha ötesiniz. Yani bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Çünkü Arkadaşlar niye ötesiniz? Siz ee, bir insan, yani bir insanın oluşturabileceği, bir insanın iletişime geçebileceği birçok insan oluşturuyorsunuz çünkü. Yani siz bir kişi değilsiniz, yüz kişisiniz. yüz kişi değil, bin kişisiniz. Yani sizi her zaman arkadaşım olarak gördüm. D M'den ne soru atarsanız atın gördüm. Bazı şey yazmıştı. Story, story atıyorsun ama buraya hiç bakmıyorsun. <laughs> Bu kadar yani mesela bazen kaba sözcüklerde kullanıyorsunuz ama bu benim hiçbir üzülme gitmiyor çünkü haklısınız. Demek cevap vermemişim, hemen bakarım. Yani ya ben bilmiyorum, kötü yorumlar tabii ki geliyor. Ama yani kötü yorumların kafaya takabileceğimiz bu toplulukta, bu dönemde, bu yüzyılda hiç değiliz bence. Yani takmayız, gerek yok. Ve sizleri bir o kadar çok seviyorum ki sizin e, sevginiz, yani bana attığınız güzel yorumlar devam edebilme gücü veriyor. Ve sizinle birlikte iletişime geçtiğim bir sürü gruplar, özellikle Berre'ye buradan çok teşekkür ederim. Çünkü e, yani çok güzel bir takipçim, e, çok çalışıyordur diye düşünüyorum, bilmiyorum ama bana çoğu şeye sağlayan e, takipçilerimden biri. Diğer takipçilerim bana çok güzel fikirler verdiler. Şöyle video çekebilirsin, böyle video çekebilirsin, böyle videoya ihtiyacımız var şeklinde. Podcast çıkardım. Eğer dinlemediyseniz Bela Üstüne Bela Podcast'i Spotify'da, Apple Podcast'te şu an e, uygun, orada şu an ilk bölümü yayınlandı. İkinci bölüm için de çalışmalar sürüyor. <laughs> Ve her zaman video yayınlamaya çalışacağım. Bu iki yılda bir hedefi geçmeye çalışmak istiyordum. dört bin saat hedef var YouTube'da. Bunu geçmeye çalışıyordum. üç bin dokuz yüz saatteyiz. Ve hani yüz saat daha izlersek dört bin falan geçeceğiz. Bunu geçersek Ekim'in sonuna kadar çok mutlu olacağım. Bu da ayrı bir hayal. Bunu size burada paylaşmak istiyorum gerçekten. Ve e, yani size teşekkür etmeyeceğim. <laughs> Çünkü biliyorsunuz size çok teşekkür ettim her videoda. Her videonun sonunda, başında, ortasında. Sizleri ne kadar çok sevdiğimi de biliyorsunuz. İki yılım kutlu olsun. Bunun karşısında bir intro hazırladım. Eğer hazırlayamadıysam da kusura bakmayın. Sonra demek ki spesiyel bir ekranla karşılayacağım sizi. Bir intro ile buna son verelim. Size çok seviyorum. beş dakika on bir saniye, on iki saniye, on <laughs> saniye oluyor. Her şey için çok teşekkür ederim. bin aboneye, bin üç yüz, bin iki yüz otuz mu ne, bin iki yüz yirmi mi aboneyiz? Bilmiyorum, mükemmeliz ama. Mükemmeliz. Bu topluluğa Yetkin Demir YouTube abonesi olduğunuz için, Instagram'da beni takip ettiğiniz için, podcast'te beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Ee, görüşmek üzere. Hayatımı size paylaşmaya devam edeceğim.